Evet, kalitesi ve lezzetiyle müşteri memnuniyetini ön planda tutan 81 ilde 430 mutlu bayisiyle Mevzu Bahis Çiğ Köfte yılın yöresel lezzet markası ödülünün sahibi oluyor. Ödülünü almak üzere Mevzu Bahis Çiğ Köfte Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Demirhan'ı sahneye davet ediyorum. Ve ödülünü vermek üzere CMR VIP Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cemre Özcan'ı sahneye davet ediyorum. Doğru değil mi? <laughs> Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Teşekkür ederiz. Tabii buyurun efendim.
Herkese iyi akşamlar. Ben çiğ köfte sektörüne giderken bir hangi ismi koyayım, hangi ismi markayı oluşturalım diye düşünürken yaptığım araştırmada Atatürk'ümüzün mevzu bahis vatan ise gerisi teferruattır. Bu sözünü duyduğumda ben de dedim ki o zaman mevzu bahis çiğ köfte ise gerisi teferruattır dedik. Ve markamızı bu şekilde oluşturduk. Şu an Türkiye genelinde baylıklar veriyoruz. Türkiye'mizin ekonomisine, istihdamına çok ciddi katkılar sunuyoruz. 19 Mayıs bayramımızı da şu sloganla kutlamak istiyorum. Mevzu bahis vatan ise gerisi teferruattır efendim.
Şu anda.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ben bu ödülü de bütün çalışanlarım ve baylarım adına alıyorum.
Ne? Sıradaki ne?
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey.